Yön Radyo dokuz sekiz Haber ortak yayın. Gündemin netlik ayarı için Günden Kalan Podcast Haber Bülteni. Günden Kalan Podcast Haber Bülteni hafta içi her gün saat on dokuzda Yön Radyo'da. Habersiz kalma.
dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan'la karşınızdayız. Ben Alper Baran Esin. C H P lideri Özgür Özel başkentte konuştu. Özel seçim için Büyükşehir Belediye Başkanlık artık bitti, o yarışın sonu belli dedi. Öte yandan Özel, Mansur Yavaş kazanırsa su faturalarını teröristler getirecekler söylemi için o yalanı atan Süleyman Soylu tarih oldu ifadelerini kullandı. Erzincan İliç'teki siyanürlü maden faciası soruşturmasında tutuklanan mühendis Kaan Murat Akpolat'ın verdiği ifadede yüz on bir kez denetim yapıldığını ifade eden Murat Kurum'un aksine bakanlık tarafından denetim görmedim dedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu otuz bir Mart yerel seçimlerinde İstanbul'da on dört ilçede çok iddialı olduklarını söyledi. İmamoğlu diğer ilçelerde ise yarışın eşit gittiğini belirtti. Erdoğan oy vermeyeni cezalandırıyor mu sorusuna bal gibi cezalandırıyor yanıtını veren İmamoğlu, Murat Kurum hakkındaysa Allah herkese böyle bir rakip versin yorumunda bulundu. Araştırmacılar ittifak ve işbirliği uygulamalarının muhalefet partilerinde sonlandırılmasına rağmen bu partilerin seçmenlerinin Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini düşünüyor. Kürt seçmenlerin tercihlerine vurgu yapılan değerlendirmeye göre Ekrem İmamoğlu bu kesimden en az yüzde kırk oy alıyor. A K P ve M H P'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok, başkentte iki yıldır kullanılan kantin kartı uygulamasını vaat etti. Metropol Araştırma'nın kurucusu Özer Sencar, yerel seçimlere ilişkin yaptığı araştırmaların sonuçlarını paylaştı. Mansur Yavaş'ın Turgut Altınok'un on dört puan önünde olduğunu söyledi. Cemil Tugay'ın İzmir'de rahat bir şekilde kazanacağını kaydeden Sencar, İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun önde olduğunu ifade etti. A K P'nin İstanbul adayı Murat Kurum seçim yarışında geriden başladıklarını ancak şu anda bir buçuk iki puan öne geçtiklerini iddia etti. Yeniden Refah Partisi'nin İstanbul adayı Mehmet Altınöz, büyük şehirlerde A K P lehine seçimden çekileceklerine yönelik iddiaları kınayarak yalanladı.
Ayhan Bora Kaplan soruşturmasındaki bir tespit tutanağı dönemin Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Alp Arslan'ın rüşvet aldığı iddiasını gündeme getirdi. Dosyada şikayetçi olarak adı geçen Engin Şahin'in rüşvet verdiği kişi olarak dönemin Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Alp Arslan'ı teşhis ettiğini yazdı. Gezi direnişinde polisin attığı gaz kapsülü nedeniyle hayatını kaybeden Berkin Elvan'ın annesi Gülsüm Elvan, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret ettiği iddiasıyla altıncı kez hakim karşısına çıktı. Gülsüm Elvan, emri ben verdim diyen yargılanmıyor, ben yargılanıyorum dedi. Aralık iki bin ikideki asgari ücretle arasındaki oran korunmuş olsaydı en düşük emekli maaşı yirmi üç bin altı yüz otuz üç lira olacaktı. Hesaplamayı yapan ekonomist Aziz Çelik, A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepki gösterdi. Çelik, asıl mesele işçi emekçi aylığının ne olduğudur. Evet, nereden nereye dedi. İnsan hakları savunucusu ve yazar Nurcan Kaya'ya uygulanan yurt dışı çıkış yasağına karşı bireysel başvuruyu sonuca bağlayan Anayasa Mahkemesi, ifade özgürlüğünün ihlali olduğuna hükmetti. yedi kişi edindikleri bilgileri Mossad'a sattıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Şüphelilerden birinin eski emniyet müdürü Hamza Turhan Ayberk olduğu öğrenildi. Günden kalanı dinlediniz. Hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.